Netflix Türk Yapımları. Yazan ve seslendiren Emirhan Özyıldırım. bin dokuz yüz doksan yedi yılında iki genç yazılımcının online D V D ve film kiralama hizmeti vermek amacıyla kurduğu Netflix, zamanla insanların istediği yerde ve istediği zamanda film izleyebileceği bir yapıya büründü. iki bin on altı yılı itibariyle Türkiye dahil olmak üzere yüz otuz ülkeye yayıldı ve iki yüz milyondan fazla ücretli üyeliğe sahip aboneye ulaştı. Netflix, uluslararası yatırımlarında girdiği ülkelerde yerel paydaşlarla çalıştı. Kendisini daha uzak ülkelere yatırım yapmadan önce bu coğrafyaların tercih ettiği içeriklere yatırım yaptı. Kilit şirketler ile bağlantılar kurdu. Bu anlamda birçok ülkede kendi içeriğini de üreten Netflix'in ilk Türk yapımı dizisi olan Hakan Muhafız on dört Aralık iki bin on sekizde yayına girdi. Dizinin aldığı ilgi ve izlenme oranlarından memnun kalan Netflix, bunun ardından birçok Türk yapımı içeriği piyasaya sürdü. Bu yazımızda yap-, bu yapımların bazılarını değerlendireceğiz. bir. Hakan Muhafız. Başrollerini Çağatay Ulusoy, Hazar Ergüçlü, Ayça Ayşin Turan, Okan Yalabık ve Burçin Terzioğlu gibi isimlerin paylaştığı, Türkiye'de çekilen ilk Netflix orijinal dizisi olan Hakan Muhafız'ın iki bin yirmi yılında dördüncü ve final sezonu yayınlandı. Türkiye'de pek rastlanmayan konsepti ve konusuyla fazlasıyla ilgi çeken Hakan Muhafız, İstanbul'da yaşayan ve orada bir dükkan sahibi olan Hakan'ın tarihte kendisine verilmiş gizli bir görevle İstanbul'u korumak zorunda olan bir süper kahraman olduğunu öğrenmesiyle alt üst olan yaşantısını anlatıyor. Her sezonu ilk on listelerine giren yapımın İstanbul'un harika manzaraları ve yerlerinde geçen sahneleriyle, güçlü oyuncu kadrosuyla ve farklı senaryosuyla başarılı bir iş olduğunu söyleyebilirim. iki. Atiye. yirmi yedi Aralık iki bin on dokuz tarihinde sekiz bölümden oluşan ilk sezonun yayınlanmasının ardından diğer sezonları heyecanla beklenen Atiye'nin üçüncü ve final sezonu on yedi Haziran iki bin yirmi birde yayınlandı. Çekimlerine İstanbul'da başlayan dizi, Anadolu'nun farklı turistik bölgelerinde çekimlerine devam etti. Özellikle Mısır piramitlerinden yedi bin beş yüz yıl önce inşa edilen, tarihteki en eski ibadet merkezi olarak bilinen Göbekli Tepe dizideki en önemli mekan ve ögelerden biriydi. Şengül Boytaş'ın Dünyanın Uyanışı kitabına esinlenerek ekranlara uyarlanan Atiye dizisinin konusu aslında bir kendi bulma hikayesi de içeriyor. Sürükleyici ve mistik hikayesiyle, Beren Saat Atiye rolüyle doğal ve içten performansıyla Atiye, mutlaka izlenmesi gereken Netflix Türk yapımlarından biri olarak gösterilebilir. üç. Bir Başkadır. Netflix'te yayınlanmasıyla büyük olay yaratan yerli yapım Bir Başkadır, Türkiye'nin farklı şehirlerinden farklı kültürlere ve hikayelere sahip insanların şaşırtıcı tesadüflerle yollarının birleşmesini konu alıyor. Bir Başkadır, hikayesini özellikle birkaç karakter üzerine yoğunlaştıran bir dizi değil. Aksine ekran süreleri birbirinden farklı olsa da her biri çizilen Türkiye portresine ve anlatılan hikayeye benzer düzeylerde katkılar sunan karakterleri bir araya getiriyor. İddialı oyuncu kadrosu ve oyunculuk performansları, anlatının güncel Türkiye sorunlarına değinmesi, dizide Çukur, Esra Erol'un programı gibi tanıdık referansların yer alması, Başörtülü gündelikçi bir kadının seküler yaşam tarzına sahip insanlarla karşılaşması ve sembolik Kürt sorunu gibi değinleri dizinin beğenilmesi sebepleri arasında sayılabilir. Özellikle Öykü Karayel oyunculuğuna hayran kalacağınız bu yapım, farklı doğasıyla Türk dizi tarihinde benzeri olmayan olumlu bir istisna olarak değerlendirilebilir. dört. Rise of Empires, Ottoman. Türk ve Osmanlı tarihinin en büyük liderlerinden biri olarak gösterilen Fatih Sultan Mehmet'i ve İstanbul'un fethini farklı ve objektif bir açıdan anlatan tarih ve kurgu türündeki Netflix'in Türk orijinal belgesel dizisi dört Ocak iki bin yirmi tarihinde altı bölümlük tek sezon olarak yayınlandı. Dizi konuyu hem Osmanlı hem de Bizans tarafını anlatması ve sahnelerin arasındaki yerli ve yabancı tarihçilerin yorumları ile olayı objektif bir şekilde aktarmayı başarıyor. Ama dizinin global hedef kitlesinden dolayı Türklerin İngilizce konuşması biraz mantığımızı zorluyor. Cem Yiğit Üzümoğlu genç Fatih'in hırsını ve motivasyonunu izleyiciye son derece etkili bir şekilde aktarmayı başarsa da Fatih'i canlandıran oyuncunun Fatih'e benzemesi gerekmiyor muydu diye sorgulatıyor. Her şeye rağmen tarihimizi objektif olarak anlatmaya çalışan bu yapımı herkesin izlemesini tavsiye ederim.